Ne yaptınız?
Hiç. Uyanmış mı?
Ha, uyanmış. Ali sen bir koşu ekmekle gazete alsana. E, Utku hadi sen de benimle gel.
Niye Bade teyze?
E çünkü burada faydanızdan çok zararınız dokunur. Kızlara laf olur şimdi. Hadi
Ne lafı teyze, birimiz kalsın bari.
Gerek yok öyle. Hadi siz işlerinizi halledin.
Hadi yavrum fırla ne olur. Gazetesini al Hulusi Bey.
Tamam.
Görüşürüz.
Utku her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben şunu kahvaltısını koyayım. Hemen geleceğim. Size de çayla bir şeyler getireyim ha?
Yok Bade teyze, hiç gerek yok. Gerçekten.
Olmaz öyle kızım. Bir de güçten düşmeyin.
Size de çok zahmet oluyor.
Posta.
Alo. Hala? Ne olur bir haber var de, ne olur.
Ay hadi inşallah.
Tamam. Tamam geliyoruz. Bulmuşlar, karakoldalarmış.
Oh! Çok şükür.
Armi.
Oh!
Hadi gidelim hadi.
Hadi hadi.
O neymiş?
Bilmem, bakarız sonra. Hadi bir an önce kızlara kavuşalım.
Ee, Beni de habersiz bırakmayın.
Tamam,
Tamam.
Oh Allah'ım çok şükür sana. <laughs>
Halanız birazdan burada olur.
Sağ olun memur bey.
Az macera atlatmamışsınız. Halanızdan başka kimseniz yok mu gerçekten?
Yok. Var.
Var mı yok mu?
Yok memur bey. Halamızdan başka hiç kimsemiz yok.
Ah yavrularım, ne oldu size böyle?
Hala. Hala bir bilsen başımıza neler geldi.
Maşallah. Ne kadar büyümüşsünüz siz.
Ev telefonunu bilmediğimiz için arayamadık hala. Sonra da şarjımız bitti.
Tamam güzellerim, hepsi geçti. Yanınızdayım artık. Cansu'm sen nasılsın bebeğim? Ah korkmuş tabii yavrucak.
Şurayı imzalamanız gerekiyor hanımefendi. Çocukları teslim aldığınıza dair. Evet. Ben işlemlerinizi tamamlayayım.
Hala babam. Babamı öldürmüşler biliyor muydun?
Ablamlar bizden saklamış, televizyondan öğrendik.
Hala bunu bizden sakladıklarına inanabiliyor musun ya?
Sen de mi biliyordun yoksa?
Biliyordum yavrum, biliyordum. Ablanlara hep söyledim. Bunu bu çocuklardan saklamayalım. Bilmek onların da hakkı dedim. Ölen sizin babanız olduğu kadar onların da babası dedim ama dinlemediler. Size söylemeyeceğime dair söz aldılar benden. Yoksa eve almayacaklardı beni. Sizi göstermeyeceklerdi.
Duy işte Bilge Hanım.
Talihsiz yavrularım, ah benim canlarım. Bugünleri de mi görecektim ben?
İşlemler bitti. Artık gidebilirsiniz.
Çok sağ olun memur bey. Yani beni yeğenlerime kavuşturdunuz ya, Allah da sizin tuttuğunuz altın etsin. Hadi kızım.
Hadi kızlar, artık arabaya geçelim. Bu kadar üzülme artık kızım. Bak biz de senin aileniz.
Enişteniz doğru söylüyor. Hadi asmayın artık suratınızı. Siz ablasınız. Cansu'ya da örnek olmak zorundasınız.
Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya? Niyetiniz bizi delirtmek mi sizin? Nasıl evden kaçarsınız ha? Nasıl kaçarsınız?
Tamam kızım, sakin ol. Dışarıda konuşalım bunları.
Eve gidelim, soracağım ben size. Nasıl korktuk? Sakın yapmayın bir daha böyle, ne olur. Canım benim. Bunların hepsi senin başının altından çıkıyor değil mi Yeliz? Bir de ablaları olacaksın.
Eh be kızlar. Ben size dedim bunu saklamayalım diye. Ama yok. Siz büyük sözü dinlemeyi bilmiyorsunuz ki. Bana da güvenmezlerse işimiz hepten zor Elif. Söylediklerimi yut kızım. Sus şimdi. Kızların iyiliği için konuşuyorum ben. Hadi bir an önce çıkalım buradan. Fazla bile kaldık. Hadi hadi.
Ne diyor bu herif? Ne söylemiş bize? Hadi kızlar, durak bu tarafta.
Biz halamda kalacağız.
Ne demek şimdi bu? Saçmalamayı kes Yeliz. Yürüyün, benim tepemin tasını attırmayın. Bilgeciğim hadi al kardeşini de gidiyoruz.
Abla biz konuştuk. Halamda kalmaya karar verdik.
Yeter ama elimde kalacaksınız şimdi.
Kızlar sakin olun. Sakin olun. Halalarıyım ben onların canım. El değilim ki.
Kızlar bakın şimdi kızgınsınız.
Kararımız kesin.
Gelin şöyle konuşalım biraz. Belli ki çok kırılmışlar size. Şimdi alıp zorla eve götürseniz siz işteyken yine kaçarlar. Ya da Allah korusun başka bir delilik yaparlar. Bırakın şimdi bana gelsinler. Bir iki gün kalsınlar. Sonrasını sakinledikçe konuşuruz.
Hala bu böyle olmaz.
Hadi kızım. Temelli gelsinler demiyorum. Sular bir durulsun, gelir alırsınız kardeşlerinizi. Kızlar.